Ortalıklarda koşturma Kokocuğum. Alan tutmaya çalış. Çok fazla ölmeyelim. Bu herifler şimdi hırs yaptılar.
Buraya çıkıyorum.
Saldıracaklar hayvan gibi çünkü. Ben de ortadan gelişe bakacağım.
Time to work, Ghost Squad.
Ben şuradan hemen bir yukarısına A7 atayım. Bir de aşağıya atayım.
We're in the lead.
Ha bakar. Aha. Oldu.
Sen görüyor musun?
En tepede biraz aldım.
Yatın beyler, yatın. Yatın yatın.
Satcom'um var.
Kıpırdamayın. Birazdan olacak, beklet beklet.
Üstümde Cihan. Aman be abicim ya.
Neyse.
Bakarak çıkıyorsun ya.
Setcom var.
Açıyorum.
Açın abi, ikinize de var.
Friendly SATCOM active.
He.
Friendly SATCOM active.
Açtım.
Güzel. Hepsi yukarıda.
Bravo.
Bu sana yeter herhalde bu korku.
Ya nereden çaktı ya?
Çocuklar. Aa, patlat herif geliyor.
Selo geliyor oradan, evet.
SATCOM ready.
Platform var.
Çıkacağım, eğlenecek mi herif?
Çıkmayın çok abi.
Selo solundan arkana geldi. Selo arkana geliyor.
İnşallah şu an arkamdan gelmez, önümden gelir.
Bunlar yer aldılar abi. Kıpırdamıyor hiçbirisi.
Arkamdan geliyor galiba ya.
Setcom var.
Aç.
Friendly SATCOM active. SATCOM uplink enabled.
Arkamda herif.
Demiştim.
Team senin. Sniper var.
Zıpla zıpla. Zıplatacağım ben seni.
Zıplamayan Tayyip.
Oh be. Ya kurtardım.
Abi herif. Ölmek bilmiyor.
Maymun gibi ya. Bak nereye yapıştırdım IED'yi.
Vallahi.
Enemy SATCOM spotted.
Setcom var.
Bir kim yok. Arkadan.
Öldü mü o da?
Evet. Setcom'u aç deyince açacağım.
Aç kankam yani şey daha değil. Aç kankam diyor. Cihan geliyor sağından.
Eyvallah.
Birbirimizi böyle işte çaprazı falan tuttuk mu tam süper. Ve benim solum çok açık mesela. Onu bilemiyorum.
Friendly SATCOM active.
Cihan bir tane daha geliyor sağdan.
Platform bende de var bir tane.
Oh, bomba geldi.
Açayım mı?
Abi vuruyorum ama bununla çok zor bu iş ya.
Cihan da var. Aç.
Cihan sağda.
Friendly SATCOM active.
Açıyorum setcom'u.
Ben de açtım.
Friendly SATCOM active.
Sentrigan koydum.
Ha onun arkasına saklanalım.
Arkamızdan gel. Ulan mermim bitti be. Mermim değil, şarjörüm bitti ya.
Of! Oğlum herif nereye uçtu? Kafamın üstünden uçtu herif. Baksana abi böyle bir şey var mı ya? Önümden hem doğru hem zıplayarak uçarak gel. Ne oldu?
Aha!
Kaçtınız mı?
Aha.
Oho, yine bekleriz.
<laughs>
Yine bekleriz.
Kaybetseydin ya.
Hadi be abi.
Setcom'u açayım.
SATCOM uplink enabled.
Yine bekleriz.
Ben de IED atayım bari.
Bir daha gelin ya.
Ben bir köpeğimi seveyim.
Dur ağacı yıktım ben de.
Good job. Report to command for debrief.
Yine bekleriz. Gerçekler.
Fena oldular fena.
Ulan hepsi gör.